Arkeologlar İsrail'de 2700 yıllık nadir bulunan bir tuvalet keşfettiler. Arkeologlar tuvaletin Yeruşalim'in güneyindeki Armon Hanatziv'deki saray kazısının bir parçası olduğunu söylediler.
7. yüzyılda yaşamış zengin bir adam Yeruşalim'in taş binalarına ve Kral Süleyman'ın ilk tapınağına bakan, hala antik kentin en iyi manzaralarından biri olarak kabul edilen görüntünün hakkını verebileceği bir saray inşa etti. Uzmanlar bu adamın belki de kraliyet kanından veya siyasi güce sahip biri olarak büyük olasılıkla ileri gelenleri ağırlayarak ve karmaşık çanak çömlek ve taş mimarisi sergileyerek zenginliğini yaydığını söyledi. İsrail Eski Eserler Kurumu yaptığı açıklamada dikdörtgen şeklindeki kireç taşı klozetin yaklaşık 2700 yaşında olduğunu duyurdu. Arkeologlar onu Yeruşalim'in güneyindeki Armon Hanatziv'deki saray kazısının bir parçası olarak keşfettiler. Kazıyı denetleyen İsrail Eski Eserler Kurumu'ndan arkeolog Yakup Billing, Washington Post'la yaptığı röportajda, “Bu çok nadir bir parça, yani bu adamın zengin olduğunu gösteriyor” dedi. Arkeologlar İsrail'in ve özellikle Yeruşalim'in bölgelerini sık sık kazıyorlar. Bulgular turistler için ilgi çekici olmakla birlikte antikaların çoğu müzelere gönderiliyor veya uzmanlar tarafından inceleniyor. İsrail Eski Eserler Dairesi Müdürü Eli Escosido, keşiflerin büyüleyici olduğunu söyledi ve yaptığı açıklamada, “Yeruşalim şaşırtmaktan asla vazgeçmiyor” dedi. Kazı bir zamanlar İngiltere'nin günümüz İsrail, Gazze ve Batı Şeriası'nı kontrol ettiği Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra 1948'de İsrail özgürlüğünü ilan ettiğinde sona eren, İngiltere'nin Filistin mandası esnasında Yüksek Komiser'in evinin bulunduğu yer olan Armon Hanatziv'de yapıldı. 2 yıl önce başlayan proje antik bölgeyi korumaya odaklanan, kar amacı gütmeyen bir kuruluş olan City of David Vakfı tarafından finanse edildi. Kazı sırasında Billing ve meslektaşları 1. Tapınak döneminde tipik olarak görülen bir tarzda, çeşitli boyutlarda sanatçılar tarafından tasarlanmış taş başlıklar ve ayrıca küçük mimari sütunlar ve kandiller buldu. Arkeolog sarayın inşası sırasında hahamların dini metinlerde zengin bir insanı neyin oluşturduğu hakkında tartıştıklarını kaydetti.